Kalıp korkmadığımı söyleyebilseydim. Ama korkuyorum.
Seni görmeye geleceğiz. Ama ilk 2 hafta ziyarete izin vermiyorlar.
Hemen.
Ona olmaz dedim. Asla olmaz.
Tamam. Sonra ne oldu?
Hiçbir şey. Geçen Eylül'e kadar.
Sen Redmond'ları işaret eden sıcak, iyi yürekli bir insansın. Hadi lafı gevelemeden bana istediğim şeyi söyle. Konuş!
Peki ben ne kazanacağım?
Belki Mark Campbell da beni şık bulduğu için yanıma yaklaşmıyor. Sana anlatmıştım. Arayıp yıl sonu balosuna davet edeceğim lise sonu öğrencisi.
Kımılda!
Hadi. Yürü bakalım şöyle. Hadi. Yürü. Kımılda biraz.
Yürü, ellerini arkana koy hadi.
Kapa çeneni, tamam mı?
Başka siyah elbisem yok. Cenazeye silahla mı gideceksin?
Korkuyorum Joyce. Pat neden öldürüldü? Belki işle bilgisi vardır.
Ne diyor?
Ziyarete geldi zengin bayan, bizi ziyaret ediyor ha?
Doğru, uzun süreli bir ziyaret. Ben iyiyim anne. Eric'le Jason'ı hiç merak etme. Seni deli gibi özlüyorlar ama bayağı iyi dayanıyorlar.
Şükürler olsun. Burada aklımı kaçırmak üzereyim.
Her şey yoluna girecek canım. Seni bu...
8 ay daha burada kalamam.
Lucy temizden çıkacak kararı bekliyor. Elinden geleni yapıyor Joyce.
Ayetten düşerler. Burası onların dünyasıdır. Buranın kurallarına uyman gerekir. Sessiz kalıp kimsenin işine karışmazsan başın belaya girmez. Ama çok mecbur kalırsan biri sana...